Mehmet Bey, hoş geldiniz. Çok kısa sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ismim Mehmet Aslan. TÜBİTAK Teknoloji Yenilik ve Destek Programları Başkanlığı biriminde birim başkanı olarak görev yapıyorum. Yaklaşık o 20 yıla yakındır TÜBİTAK'ta görev yapıyorum. Ülkemizin ve özel sektörün Ar-Ge ve yenilik projelerini destekleyecek, o projeleri yapmaya teşvik edecek destek programları yürütüyoruz.
Bugün Yeşil Ar-Ge Konferansı'nda yeşil dönüşüm, sürdürülebilirlik ve Ar-Ge ilintisini konuşuyoruz. TÜBİTAK'ta tabii ki yıllardır Ar-Ge'nin başındaki bir kurum. Bu bakışla hani sizin biriminizin gelecekteki yeşil dönüşümle ilgili olan stratejileri nelerdir?
Tamam. Yeşil dönüşüm TÜBİTAK'ın öncelikli alanlarından birisi. Dünya Bankası fonuyla başlattığımız Türkiye Yeşil Sanayi Projesi de bu anlamda güzel bir başlangıç noktası oldu. Hem yeni programlarla hem yeni fonlarla bu alanda sanayicilerimize destek vermeye, katkıda bulunmaya devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederim değerli vaktiniz için. Çok sağ olun.